Herkese tekrar hoş geldiniz diyorum. Şimdi bugün tabii ilan ettiğimiz üzere on bir seneyi geçen bir AK Parti iktidarı var. Ve bizim tabii biraz daha alanımız ekonomi olduğu için on bir sene geçen bu dönemdeki ekonomi politikalarını konuşmak istiyoruz. Çok değerli iki konuğumuz var. Sayın Profesör Kerem Alkin hocamız bizi kırmadı, buraya geldi. Yine Sayın Cemil Ertem hocamız da bizimle. İkisi de çok değerli. Hem onları hoca yönleriyle tanıyoruz şapkalarıyla ama daha çok belki basından daha çok tanıyoruz kendilerini ve her iki değerli bilim adamımız da özellikle Türkiye'nin ekonomi politikaları konusunda kafa yoran insanlar. Bugün de çok değerli onların fikirlerini almak istiyoruz. Ben şöyle bir düşündüm bugün nasıl bir şey yaparız diye, yol izleyebiliriz diye. Bir kere e, tabii e, ne oldu bu on bir senede? Yani şöyle kısa bir hatırlamak lazım. Nereden nereye geldik? Çünkü insanoğlu e, çabuk unutuyor. Özellikle toplumların hafızasının çok kısa olduğu söyleniyor. Bir araştırmaya göre Türkiye'deki insanların ortalama hafızası dört sene civarındaymış. Yani dört sene sonra unutuyor olan bir şeyi. E, o yüzden on bir sene uzun bir süre. Belki bu duruma göre yani on bir sene önce ne olduğunu unuttuk büyük ihtimalle. Bilmiyorum, iki bin bir krizini hatırlayan var mı? Ee, bu enflasyon uçtu gitti, faizler beş bin altı binler falan böyle. Ee, o, onları belki biraz hatırlamak lazım. Ee, bilmiyorum hocam, siz, siz daha böyle şey yapıyorsunuz, bize öyle ana değişiklikleri e, on bir senede ne oldu? Tabii sizin yorumlarınızla beraber belki sizle başlayabiliriz. Ee, daha sonra Cemil Hocam'la e, belki şeyi konuşabiliriz diye düşündüm. Bu on bir senede iç ve dış olarak hangi önemli zorluklarla karşılaştık? Özellikle e, belki bunu biraz da saldırı anlamında, yani ekonomik bir saldırı yaşadık mı gerçekten? Çünkü bu tip şeyler konuşuluyor. Yani böyle bir şey oldu mu bu on bir sene içerisinde? Hangi önemli e, olaylar belki bize bunun e, donelerini verebilir diye e, düşündüm. E, hocam bir de tabii neleri daha iyi yapabilirdik? Yani <laughs> şimdi söylemesi kolay ama tabii e, onları belki sizle yine e, şey yapabiliriz, konuşabiliriz. E, Cemil Hocam, sizden de yine geleceği nasıl görüyorsunuz? Peki şimdiye kadar böyle geldik ama bundan sonra ne olacak? Ee, o konular belki şey yapalım. Bunu bir seferde yapabiliriz, iki turlu da yapabiliriz. E, istiyorsanız iki turlu, üç turlu bile olabilir.
Hatta üç türlü bile yaparız.
Hatta bir de Cemil Hocam'ın on yedi Aralık süreciyle ilgiliden önce Gezi Park Gezi süreciyle başlayan ekonomik, ekosiyasi bir değerlendirmesi var küresel ölçekte.
Hı hı. Tamam. Zaten bu iç ve dış ekonomik saldırılar kapsamında tahminimce o, o konuyu da ele alabilir diye düşünüyorum. Sonra da tabii soru cevaplarla e, oturumu tamamlarız. İki saat içerisinde de ama e, bitirecek gibi düşünelim kendimizi. E, bu şekilde başlayalım diyorum. Hocam siz de başlayalım isterseniz.
Tabii. E, sorulara daha fazla yer ayırmak adına e, hızlı hızlı yapalım, e, uygun görürseniz. Şimdi <clears throat> e, esasen tabii e, rahmetli Özal'la birlikte e, başlayan bir süreçten söz etmek lazım. Türkiye için e, daha çağdaş, e, daha özel sektör ağırlıklı e, bir kalkınma sürecinin hız kazandığı dönem aslında e, malumunuz Adalet Partisi azınlık hükümetinin e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz e, aralığında e, iktidara geldikten sonra yaklaşık olarak bir beş haftaya yakın e, Süleyman Demirel'in evinde o dönemin önemli siyasetçileri ve akademisyenlerinin bir araya gelerek yaptıkları bir çalışmadır. E, rahmetli Özal o dönemde hem başbakanlık hem de aynı zamanda e, o zamanki adıyla Devlet Planlama Teşkilatı, bu, bu, bugün için AK Parti bunu daha çağdaş bir kimliğe oturttu. Kalkınma Bakanlığı diyoruz artık. Dolayısıyla e, Devlet Planlama Teşkilatı'nın da müsteşarıydı. Ve yirmi dört Ocak kararları Türkiye için bir kırılma noktası oldu. E, Türk özel sektörü aslında ihracat yaparak e, daha çağdaş, daha ilerici yatırımlar yapmak suretiyle aslında Türkiye ekonomisinin e, isterse rekabetçi bir ekonomi olabileceğini, rekabetçi bir ekonomi olabildiği ölçüde aslında ihracat yapabilen e, bir ekonomi e, olabileceğini keşfetmeye başladı. Ve bu arada da e, rahmetli Özal, işte e, Sayın Binali Yıldırım'ın e, Ulaştırma e, Bakanı olarak kendi döneminde e, yapmış olduğu o dönüşümü dikkate aldığımız zaman e, genellikle ülkelerin sıçramasında en kritik önemdeki e, süreçlerden bir tanesi telekomünikasyon, bilişim ve ulaştırma alanındaki büyük dönüşümler. Hatırlarsanız Turgut Özal da bu nedenden dolayı e, o zamanın koşulları içerisinde daha ortada internet yok, bir şey yok. E, hatırlarsanız telekomünikasyon alanında çok büyük bir e, dönüşüme e, imza attı. E, e, hatırlarsanız Adana Çıkaradan gibi bir e, dönem bu skeçlere konu olurdu vesaire. Ve biz e, e, inanır mısınız Avrupa'daki birçok ülkeden çok daha hızlı bir şekilde telekomünikasyonda inanılmaz bir devrimsel sıçrama yaşadık. Bu devrimsel sıçramanın Türkiye'ye çok ilginç yansımaları oldu. Örnek vermek açısından o dönemde e, telex makinesi operatörü büyük olaydı. Hatırlayan varsa. E, kardeşim yani bir ihracat bağlantısı yapılacak diye o makineden sarı delikli bir şerit çıkar. Onu makinenin öbür tarafına sokarsın. Oradan bir metin çıkar. O metni okumak zaten bir sanattır falan filan derken Cart fax geldi.
Ve dolayısıyla e, teknoloji olağanüstü hızlanmaya başladığı için bir ihracat bağlantısı ile ilgili metni makinenin bir tarafından verip öbür tarafından böyle ille de bir başka operatöre ihtiyaç duymadan insanların birbirini anladığı konjonktürlere geçtik ve çok büyük bir dönüşüm yaşadı, e, yaşadı Türkiye. Fakat ondan sonra e, Sayın Milletvekilimiz de çok net ifade ettiler, Sayın Başkan, e, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda adeta Türkiye'deki bu dönüşüm süreci ürkütücü bir şekilde sekteye uğradı. O kadar sekteye uğradı ki e, İkinci Dünya Savaşı esnasında e, bin dokuz yüz otuz dokuz ile elli arası İkinci Dünya Savaşı ve Soğuk Savaş'a geçiş dönemi Türkiye'nin ortalama büyümesi iki virgül altıya kadar düşmüş. O günün koşulları içerisinde belki bunu doğal karşılamak lazım. Fakat koalisyon iktidarları döneminde Türkiye'nin ortalama büyümesinin, Cumhuriyet ortalama büyümesinin çok kötü altına düşerek iki virgül dokuza kadar gerilemiş olması, Sayın Milletvekilimizin de ifade ettikleri gibi doksanlı yılların nasıl Türkiye açısından ciddi bir heba e, anlamına geldiği noktasında bize gereken ipucunu e, çok net veriyor. Hakikaten e, doksanlı yıllarda Türkiye'nin adeta koalisyon iktidarları döneminde bir savaş yaşadığına şahit oluyorsunuz. Çünkü ancak İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye bu kadar kötü bir büyüme performansı ortaya koymuş. İkinci Dünya Savaşı'ndaki iki virgül altıyı yaşamasa ve doksanlı yıllardaki koalisyon iktidarı dönemindeki iki virgül dokuzu yaşamasa Türkiye e, Cumhuriyet tarihinin bütününde dört virgül dört dört buçuk civarında bir büyüme yapan ekonomi olmak yerine e, büyük ihtimalle e, beşin üzerinde bir büyüme hızı yakalamış bir ekonomi olabilirdi. Ve dolayısıyla da biz iki binli yıllarda e, e, AK Parti ile birlikte başlayan ekonomideki büyük dönüşüm sürecine belki biraz daha ilerideki bir noktadan başlamamız nedeniyle e, bugün çok rahatlıkla çoktan zaten bir trilyon doları e, ciddi anlamda aşmış ve ortalama yaşam standardı da aşağı yukarı on iki bin beş yüz on üç bin dolarlar seviyesine gelmiş bir ekonomi olabilirdik. Fakat burada ne yazık ki e, sürece e, iki bin bir krizi esnasında Türkiye ekonomisinin büyüklüğünü iki yüz milyar doların altına kadar gerilettiğimiz bir yerden başladık ve iki yüz milyar dolardan bugün bu ekonomi yedi yüz seksen milyar dolar, sanıyorum da herhalde iki bin on üç yılının son rakamı otuz bir Mart'ta. Çok enteresan oldu. Yerel seçim sonuçlarının büyük ölçüde netleştiği sabah saat onda Türkiye'nin iki bin on üç yılı büyüme rakamları gelecek ve sanıyorum ki herhalde iki bin on üç büyüme rakamları da beklenenden biraz daha iyi çıkacak gibi gözüküyor. Dördüncü çeyrekte de sürpriz bir şey oldu. Kasım ayı üretim rakamı da beklenenden iyi çıktı.